Büyük afet yaşıyoruz. Türkiye hep beraber yerel yönetimler, tüm bakanlıklar, tüm gücüyle yaralarımızı sarmak için uğraşıyoruz. Şu anda Balıkesir'den güçlü bir ekip Osmaniye ilimize doğru hareket etti. Biz de valimizle beraber, valimizin başkanlığında tüm ekibimizle bu yaraları sarmaya gidiyoruz. Hep beraber inşallah bu zorlukların üstünden kalkarız diye düşünüyorum. Allah milletimize kolaylık versin. El birlik bu sorunların hepsinin üstesinden geliriz. Başı sağ olsun diyorum memleketimizin. Biz de bir an önce bir cana bir nefese yardımcı olmak için tüm iş makinelerimizle, yemek tırlarımızla, battaniye tırlarımızla Osmaniye'ye doğru hareket ediyoruz. Balıkesir'de de bir afat yaşanmakta. Bu afattan dolayı da yollarımız, 960 tane kırsal mahallemiz, 20 ilçemizde hem karayolları hem ilçe belediyelerimiz hem Büyükşehir Belediyesi'nin tüm araçları yolları açık tutmaya çalışıyor. Ama bir gerçek var. Kardan dolayı kar yağarken yolları ne kadar açarsak açalım sürgün dediğimiz belirli noktalarda hep tıkanma oluyor. O nedenden dolayı özellikle kırsal mahallede yaşayan vatandaşlarımızı çok zorunlu olmadıkça şehre inmemelerini tavsiye ediyoruz.